Merhaba YouTube, Zafer'le The Last of Us Part 1'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün buradan kaçmamız için bir araba lazım. Arabayı da Billy halledecek. Ve malzeme gerekiyor. Malzemeleri toplamaya gitmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim.
Bu bir çivi bombası.
Ve lütfen sizden ricam bir beğeni, bir kanalımıza abone olmayı, yorumları unutmayın.
Çok dikkatli kullanman gerekiyor. Yakında biri varsa paramparça eder.
Evet, icatlarında tanıştım.
Güzel değil mi?
Yo yo yapmayacağım. Yanlış koydum. Dur. Şurada da bir şey var. Onu alalım. Bu neymiş? Oo, bomba mı lan bu? Güzel.
Pompalı tüfek ve bombamız var. Bunlarla ne yapacağız?
3-5 haftada bir buradan geçen bir ordu kafilesi var. Galiba erzak ve malzeme arıyorlar. Atladığı şeyleri bir görsen var ya aklın durur. Neyse işte. Birkaç ay önce geçerken bir hastalıklı sürüsü bunlara saldırdı. Kamyona üşüştüler. Bunlar da lisenin duvarına girdi. İçindeki aküyle hala orada.
Aküyü alıp başka bir araca mı takacağız?
Aynen öyle. Gidip alacaktım ama etraf hastalıklı kaynıyor. Fazla riskli. Ne fark eder? Joel'a araba lazım.
Ya hasarlıysa?
O kamyonlar tank gibi. Orada bekliyor.
İşe yarayabilir.
O zaman gidelim abi. Hadi. Yolumuz uzun. Bu arada arkadaşlar bölümler çok uzun oluyor. Buna benim yapabileceğim pek fazla bir şey yok.
Evlat eğer bir şey alırsan yeminle...
Çünkü bölüm o şekilde ilerliyor.
Dinle. Senin eşyana ihtiyacım yok. Tamam mı?
Bilginiz olsun.
Joel, bir gözün kızda değil mi?
Ben bakıyorum.
Vay.
Oy, ortama bak lan.
Mekanın güzelmiş.
Ya günah çıkarmak isteyen varsa şu an tam yerindesiniz. Tamam, <clears throat> gitme vakti geldi.
Sen günah çıkart. Adama çok şişko <laughs> dedi.
Eli hadi.
İşte okul orada.
Pekala.
Hazır mısın?
Hayırlısı diyelim.
Aynen öyle. Şu tellere çok dikkat edelim. İnşallah tel falan yoktur etrafta ya. Billy koymamışsındır değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm.
Abi şuna bak.
Bu kapıdan sonra ne var ben de bilmiyorum.
Tamamdır.
Hey hey. Duydunuz mu?
Sessiz ol.
Ananı satayım, aklım çıktı. Gel gel. Babana gel. Şurada pompalı vardı. Pompalıyı aldık mı? Almışız. Gayet iyi. Bu taraftan çıkış yok. Bu taraftan gitmemiz gerekiyor. Gel gel. Ananı satayım. Ne oldu lan? Oğlum bir şey olmadı ki. Bana vurmadı ki. Nasıl düştüm ben? Neyse ya. Boşa gitti. Artistiniz kime koçum? He? Artisti kim oğlum? Lale.
Sanırım bu kadar.
İyi işte.
Hala güvende değiliz. Ah, aman be, kilitli.
Dur, kapının anahtarı bende. Sessizce ilerleyelim.
Durun, durun.
Hastalıklı.
Gördüm.
İğrenç şeyler.
Güzel, gayet iyi. Biz buradan nasıl çıkabiliriz? Biz buradan, şurada cam var ama camı kırmak istemiyorum. Şurada bir ev şeklinde bir yer var. Oraya bir gireceğim.
Sol taraf.
Burada kesinlikle bir şeyler vardır. Bunları bir alalım. Hadi oğlum. Devam et Billy.
Buradan. Diğer taraftan bağlı.
Peki altından geçsek?
Ne, köpek kapısı mı?
Burada bir şeyler var. Onları da alıyorum. Şu okları alalım. Lazım olur. Şurada yol var mı lan? Burada yol yok. Nasıl geçeceğiz? Aslında şuradan şuraya zıplayabiliyoruz mu? Şuraya kırmamız gerekiyor herhalde.
Çok ama çok dikkatli ol.
Tamamdır.
Keşke ona silah verseydin.
Tamam Bill.
Evin içinde şu takırdayanlardan var.
Aman be. Bizi fark etmediler. Dikkatli olun.
Dikkatli ol.
Aslında şöyle yapsak nasıl olur, bir dakika. Bir tane şundan üretelim. Aslan kızım be. Ağızlarına sıç.
Ne kadar kaldı Bill?
İyice yaklaştık. Çok hızlı olmalıyız. Gireceğiz, alacağız ve çıkacağız. İçeride hiç şansımız yok.
Hadi canım. Şişkoya bak.
Tamam, anladım.
Orada bir şey mi var lan? Aha dur.
Tamam gelin hadi. Karavana çıkıp geçelim. Etraf temiz gibi.
Kız benim hayatımı kurtardı, görüyorsunuz değil mi? Kız bana güveniyor demek ki.
Bunu kim bırakmış ki? Arkadaşların mı var?
Hayır. Ama buraya kim gelmiş tahmin edebiliyorum. Okul bu evin diğer tarafında. İçeri girelim.
Hadi Ellie.
Bu evin diğer tarafındaysa o zaman buradan mı gideceğiz?
Şu masada bir şeyler var, onları alalım. <clears throat> Güzel güzel.
Sorun yok gibi.
Şimdilik. Ağzına sıçtığımın şeyleri. Isırılmadınız değil mi?
Hayır, ben iyiyim.
Herkes iyi. Devam edelim.
Şuna el atsana.
Bu ne? Bir dakika dur. Gayet güzel.
Gördün mü? İşte kamyon. Okulun hemen orada duruyor. Hadi. Epey kalabalıklar. Ses yapmamaya çalışın.
Ananı satayım, bok yedik. Öleceğim lan. Yardım edin. Lan izledin mi gerçekten? Öleceğim. Öleceğim sandım ha. Salak ya. Oraya nasıl gideceğiz?
Ellie koş, koş! Ay sikeceğim.
Kimse de yardım etmedi ya lan. Yemin ederim var ya, öleceğim sandım ha.
Sandığımdan da kolay oldu. Diğerleri başka yere gitmiş olabilir.
Bence çok zorlamayalım. İçeri nasıl gireceğiz?
Otobüste merdiven var. Beni kaldırırsan alabilirim.
Gel. Kızın gözleri de bizimki gibi iyi.
Yukarıda ölme sakın.
Sağ ol Bill.
İşte geldik. Kamyonun ön kısmına ulaşmalıyız.
Oğlum şu elimdeki olan şey var ya. <clears throat> Şu.
Geliyorum. Yürü evlat.
Oha koş.
Peki. Hemen giriyoruz. Aküyü kapıyoruz. Sonra siktir olup gidiyoruz.
Sıçayım kitli.
Her yere bakmaya başladılar. Fazla dayanmayacak.
Yürüyün hadi yürüyün. Ah. Ah. Siktir. Ah.
Tamam gel.
Ah.
Siktir. Fazla dayanmaz.
Bill çabuk ol. Tut şunu. Ah. Lütfen aldım de.
İçi boş.
Ne?
Boş ulan bu.
Beyler.
Bill söyle nereye?
Ha.
Bill nereye?
Neresi olursa.
Hemen uzuyoruz çabuk. İçeri girdiler.
Lanet olsun dostum ya. Akü nasıl boş olabilir oğlum?
Arka tarafa gidelim.
İkiniz de beni izleyin. Bir çıkış bulacağız.
Önden buyur.
Buradan değil.
Buradan gidebiliriz. Şunları geçmemiz lazım.
Sağ taraf.
Ay virüsü var. <clears throat> Nasıl yapacağız?
Onu da halledeceğim bir dakika. Onu da halledeceğim bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya da onu halletmeye hiç gerek yok. Buradan direkt çıkalım.
Koridorun ilerisinde bir yol var.
Bok yedik. Öleceğim. Ananı satayım, öldüm. Of ya, sikeceğim ya. Anasını satayım var ya, şu hikayeli oyunları zor modda oynamak kadar boktan bir şey yok ya. En başa mı attı gerçekten? Neyse, yapacak bir şey yok. Geçeriz.
Buradan gidebiliriz. Şunları geçmemiz lazım.
Koridorun ilerisinde bir yol var.
Şimdi bunlar bize doğru geliyorsa tamam mı? Biz buradan içeriye girmemiz gerekiyor. İçeriye girdikten sonra... Yok, içeri girmeyeceğiz. Gel bakayım, yaklaş koçum bana. Yaklaş koçum bana. Ananı satayım.
Bir el atsana.
Tamam hadi. Bir daha.
Hadi.
Geliyorlar. Kapıları kapatalım.
Bu çok fazla dayanmaz. İşte şimdi sıçtık.
Oha, bu ne oğlum?
Olamaz.
Oğlum bu ne lan böyle?
Ne olacak? Şişkin bu.
Ne dedin ne?
Ellie, siper al. Hallediyorum.
Allah kahretsin.
Ne fırlatıyor lan bu böyle?
Ellie, o şeyden uzak dur. Oyala onları. Yukarı çıkmalıyız.
Hastalıklılar varken tribüne çıkamayız.
Aa düştü.
Tamam.
Üf, aman be. O koca şey ne alaka ya?
Hastalığa uzun süre maruz kalmış. Onlara şişkin diyoruz.
Şişkin. Tamam anladım.
Biyoloji dersinizi bölmek istemem ama siktir olup gidebilir miyiz? Lütfen.
Biz ne yapmaya çalışıyoruz lan şişko? Allah Allah. Gelin şuraya.
Hadi gidelim.
<clears throat> Birinizi çıkartayım.
Hadi bakalım. Tamam gel hadi. Joel arkandalar.
Ağzını sıçayım.
Siktir ya.
Bende, bende.
Son bir tane kaldı. Hadi bitir işini.
Bu şeylerden nefret ediyorum.
Beni alın.
Tamam hallettik, gel hadi.
Çek beni. Tamam.
Bu taraftan.
Bu taraftan olduğuna emin misiniz? Hayır, bu taraftan değil.
Burada duruyoruz.
Şurada bir merdiven var.
Hadi çık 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 çık.
Siz gidin.
<gasps> Ananı satayım.
Tutayım.
Çabuk Joel.
Lan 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 ne oluyor?
İçeri girin çabuk.
Bayağı güzel geçti ha? Tamam. Ah, gidip evin şu kısmına bir bakayım.
Bill.
Başkası da bu kafadaydı. Sonra beni soydu.
O zaman B planın nedir?
Hala nefes aldığına göre şükret bence. Başka plan yok. A, B, C. Tüm alfabeyi say. Tess'e de söyle. Böyle boktan işler almasın.
Tess'i bu işe karıştırma.
Bu işi alsın bir tarafına.
Onunla bir alakası yok. Nasıl yani? Ne, bu adamı tanıyor musun?
Frank.
Bence tanıyor.
Frank de kim be?
Benim ortağımdı. Böyle salak bir gömleği bir tek o giyer.
Hah.
Isırılmış. İşte. Ve...
Dönüşmek istemediği için yani...
Evet, öyle galiba.
En iyisini yapmış.
Neyse, siktir et.
Bak ne buldum. Hala çalışıyor.
Bu benim aküm.
Yavşaklar senin hakkını mı çalmışlar?
Pezevenge bak. İn hadi. Hadi in dedim.
Tamam. Aman be.
Akü bitmiş ama plakalar sağlam.
Yani?
Yanisi itip çalıştırıyoruz ve dinamo aküyü dolduruyor.
Bu kadar mı yani?
Bak, B planı dedin. Ancak bu kadar oluyor.
Ne diyorsun?
İşimizi görür.
Sen sür, biz de iteceğiz.
Nasıl ya? Bunlar benim eşyalarım. Vay be, demek eşyalarımı çalıp kaçacaktın. Öyle mi yani Frank?
Hadi dostum gelsene.
Bence sen eve bir göz at. İçeride malzeme olabilir.
İyi fikir.
Gitmeye hazır olunca da haber ver.
Haber ederim.
Bence o adam o arabaya